Aa, baksana. Kedimiz doğum yapmış. Uy kedicik, bir tanecik. Ne yapıyorsun burada bakalım? Sen doğum mu yaptın? Uy, ben seni yemeyeyim mi? Şimdi dur ufaklık. Çekil de buraya hemencik. Ben bir bakayım. Belki bir sorun vardır. Ben bir zaten aslında doktorum ama veteriner değilim ama yine de doktor sayılırım. Pek de bir şey yok. Ben de gideyim de Rahime Hanım'a söyleyeyim. Yemek ne zaman hazır olurmuş. Rahime Hanım, Rahime Hanım.
Efendim?
Yemek ne zaman hazır olur? Gördüğüme kadarıyla parmak böreğini sarıyorsunuz.
Evet,
Bu yemekte parmak böreği mi var?
Evet, bu börekleri sarayım. Bir de kızartması var. Yarım saate biter.
Tamam. Biz de yarım saat önce şu hayvana bakıyoruz. Kapı çalarsa sen bakarsın.
Anlaştık.
Hoppala. Kapı çalmışken.
Dün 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 dün.
Kapı çaldı, bir bakayım. Aa, bir robot gelmiş. Bir kapıyı açayım. Merhaba robotçuk.
Ha ha ha. Biz kötü insanlarız. Çabuk teslim ol bize. Hemen ellerini bağlayayım senin. Çıkırt çıkırt.
Abi.
But,
Abi ben de kaçıyorum.
Ben de giriyorum içeriye.
İçeriye robot ve yerden bitme girmişken. Biri gelmiyor ya çok.
Hey!
Ne? Bu kötülerin aldığı yeni robot.
Evet, ne zannettin?
İyi ki yerden bitme falan yok. Ana! Bu da yerden.
Ha ha ha!
Patron! Hemen silahları getir.
Sizi gafil avladık.
Allah Allah. Karım nerede? Ben de arkadaşlar artık ben bir kaptan olarak geliyorum. Bam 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 bam.
O da ne? Ah! Sarsıldım ama yıkılmadım. Ah!
En iyisi ben de müdahale edeyim.
Mama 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 mama.
Aa, kızgın dağ adamı neredesin? Bizi mahvettiler.
Fatma. Karıcısı. Ali. Ali ben kelepçelendim. Buzgun dağ adamı beni kelepçeledi. Beni kurtarmaya gelin. Tamam. Ben geliyorum. Ben iyileştim de kötü hala. Hasan. Onun için de kız gelsin. Fatma. Geldim. Gelin Hasan Bey. Ben sizi bir muayene edeyim. Neyse o sırada kılıcı da ben alayım. Patron sen savaş. Uf. Bam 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 bam.
Aa, aa, çok kötü. İnanılmaz ateş ediyor. Çok güçlü mermileri var.
Arkadaşlar biz de geldik.
Hoş geldiniz. Saldırın çabuk. Al sana büyü.
Bam bam bam. Ben eşimi kurtardım. Ben de varım. Patron 2'ye 3'e 1 yakalandık. Hasan şu an muayenede.
Ben hallederim patron. Merak etme.
Allah patron.
Eyvah, sopam düştü. Ne yaparım ben şimdi? Robot saldır. Ben de tek ayağım kırıldı. Dengemi sağlayamıyorum. O da ne? O da ne? Hey, yardıma geldim. O da ne? Aa, üzerime düştün robot. Kaldırın şu robotu.
Patron geliyorum. Geldim patron.
Artık bu robot kullanılmaz zannedersen. Bacaklar kırılmış.
Abi ben yapabilirim.
Yapabilir misin dağ kızı? Çabuk.
Evet. Ama başka bir güne.
Tamam, başka bölümü halledersin. Başka bir gün halledersin.
Evet. Çünkü bugün daha öğle yemeğini hazırlayacağım. Ondan sonra akşam yemeğini hemen 2 saat dinlenip akşam yemeğini yapacağım. 2 saatte de o iş yapılmaz. 2'de zaten yemeği yapacağım. 5'e kadar pişer. 5'te yeriz. Ondan sonra atıştırmalıklar, çaylar derken ben zaten uyurum. Yani biliyorsun.
Oo, sen Sen çok doluymuşsun bugün. Hayatta yapamazsın.
Evet. O yüzden hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Şimdi yemeğin hiç zaman değildi ama hadi neyse görüşürüz.
Öğle yemeğini yapacağım abi ya.
Tamam.
Öğle yemeğinde ne istersin bu arada? Oyalamak gibi olmasın da.
Kuru fasulye pilav.
Tamam. Ben de geldim. Hasan da iyileşmiş. Kişilerden iyiyiz. Bakalım ben yerden bitmeli siz de alın.
Kayan tekme.
Oo!
Siz nasıl adamlarıma saldırırsınız?
Sapan yok.
Kovalamış. Dur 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 dur.
Eski dostum.
Sen misin?
Evet. Hatırladın mı o günleri?
Hatırladım.
Ama sen kötü tarafı seçtin.
Evet ama benim tarafım doğru taraftı, kötü taraf. Ne oldu? Dışarıda kedi mi var acaba? Kedi sesi geliyor. Eyvah! Hakikaten kedi varmış. Kaç kaç, çok korkarım kediden. Kaç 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 kaç.
Ya, olmuş ki ben yavrum geldim. Hemen korkuttum.
Bu sesten nefret ediyorum ama kaçmam lazım. Arkadaşlar sonraki bölüm.
Peki o ses benim ya. O ses benim ya.
Vaa!
O ses benim. Allah Allah. Yerden bitme abi. Sen de kalk git artık. Patron gidiyor he.
Şu kediye dua et. Şu kedi olmasaydı ben sana sorardım. Kaç yerden bitme kaç.
Ben de geliyorum abi.
Sen de gel büyücü. Aman sen de bir kediye büyü yapamadın yani.